Yaşlı Sultan. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Zamanlardan bir zamanda bir köylünün Sultan adında sadık bir köpeği varmış. Hayvancağızın tüm dişleri dökülmüş olduğu için artık ısıramıyormuş. Bir gün köylü kapı önünde karısıyla konuşurken şöyle demiş. Bizim yaşlı sultanı yarın vuracağım. Artık bize bir yararı olmuyor. Köpeğe acıyan karısı, ama o bize yıllarca hizmet etti. Hep sadık kaldı. Bırak da ölene kadar besleyelim demiş. Sen deli misin? Onun ağzında diş kalmadı. Hiçbir hırsız ondan korkmaz artık. Bırak ölsün. Bize hizmet etti ama karşılığında da karnını doyurdu diye cevap vermiş adam. Güneş altında bacaklarını uzatmış yatmakta olan zavallı köpek yarının son günü olacağını duyunca çok üzülmüş. Akşam olunca gizlice ormana giderek arkadaşı kurdu bulmuş ve başına geleni anlatmış. Dinle arkadaş demiş kurt ve eklemiş. Cesaretini kırma, ben sana yardım edeceğim. Aklıma bir şey geldi. Sahibinle karısı yarın sabah erkenden harmana gidecek ya. Evde kimse kalmayacağı için çocuklarını da yanlarına alacaklar. Çalışırken onu gölgelik bir yere koyacaklardır. Sen de nöbet tutuyormuş gibi yapıp onun yanına uzanırsın. Ben ormandan gelip çocuğu çalarım. Sen de yerinden fırlayıp beni kovalarsın. Ben çocuğu bırakırım, sen de onu ailesine geri götürürsün. Böylece çocuğu kurtarmış olursun. Onlar da sana minnettar kalır, seni bağışlarlar. Bu öneri köpeğin hoşuna gitmiş. Planladıkları gibi yapmışlar. Baba çocuğunun kurt tarafından kaçırıldığını görünce haykırmış. Yaşlı sultan çocuğu geri getirdiğinde ise çok sevinmiş. Hayvanı okşayarak, "Senin artık kılına bile dokundurtmam. Bundan böyle ölene kadar seni besleyeceğim" demiş. Karısına dönerek, "Eve git, hemen yaşlı sultanın mamasını pişir. Artık onun ısırmasına gerek kalmayan yemekler yaparsın. Benim yatağımdaki yastığı da al, onun başının altına koy" diye eklemiş. O günden sonra sultanın keyfine diyecek yokmuş. Her isteği yerine getirilmiş. Aradan çok geçmemiş ki bir gün kurt çıka gelmiş. "Ee arkadaş, sahibinin koyunlarından birini araklasam görmezlikten gelirsin herhalde. Bugünlerde yiyecek bulmak kolay olmuyor biliyorsun" demiş. "Olmaz" diye cevap vermiş sultan. "Ben sahibime hep sadık kalacağım. Buna izin veremem.
Kurt bunu ciddiye almamış ve o gece gizlice çiftliğe gelmiş. Niyeti koyun çalmakmış. Ama köpek sahibine haber vermiş. Adam nöbetteymiş ve kurdu görünce ona güzel bir sopa çekmiş. Kurt apar topar oradan kaçmış. Ama giderken köpeğe "Dur bakalım kalleş, bunun cezasını çekeceksin" diye bağırmış. Ertesi sabah kurt yaban domuzunu göndererek köpeği peşine taktırmasını istemiş. Köpeği ormana kadar getirmesini istemiş. Çünkü kurt oyununu burada oynayacakmış. Sultan domuzu kovalarken yolda üç bacaklı bir kedi görünce ona çok acıyarak yardım etmek istemiş. Birlikte yürürlerken zavallı kedi topallıyor, duyduğu acıdan ötürü de kuyruğunu havaya dikiyormuş. Kurt ve domuz kedinin kuyruğunu uzaktan kılıca benzetmişler. Köpeğin elinde bir kılıçla geldiğini zannetmişler. Çok korkmuşlar. Domuz dökülmüş yaprakların içine saklanırken kurt da bir ağaca tırmanmış. Köpekle kedi oraya varıp da kimseyi göremeyince çok şaşırmışlar. Domuz yaprakların arkasına tam saklanamamış. Kulakları görünüyormuş. Kedi etrafına dikkatlice bakınırken domuz kulaklarını oynatmış. Kedi bunu fare sanarak üzerine zıplamış ve onu adam akıllı ısırmış. Domuz bir çığlık atarak yerinden fırladığı gibi kaçıp gitmiş. Giderken de asıl suçlu ağaçta diye bağırmış. Köpekle kedi ağaca bakınca kurdu görmüşler. Kurt onlara böyle korkak bir şekilde göründüğü için çok utanmış ve köpekle barış imzalamış ve onu bir daha rahatsız etmemiş. Bu masal da burada bitmiş. Yaşlı Annecik. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Zamanlardan bir zamanda büyük bir şehirde yaşlı bir anne yaşıyormuş. Akşamları tek başına odasında oturup önce kocasını, sonra iki küçük çocuğunu, tüm akrabalarını ve en son olarak arkadaşını nasıl kaybettiğini, nasıl yapayalnız ve terk edilmiş kaldığını düşünüyormuş. Hele hele iki oğlunu kaybedişi ona çok büyük bir acı veriyormuş ve bu acı içinde Tanrı'yı suçluyormuş. Öylece düşüncelere dalmışken sabah ayinine çağıran çan seslerini işitmiş. Bütün geceyi üzüntüyle geçirdiği için uyanık kalmış. Derken gaz lambasını yakmış ve sonra kiliseye gitmiş.
Oraya vardığında etraf aydınlıkmış. Ama bu her zaman olduğu gibi mumlardan değil de soluk bir ışıktan kaynaklanıyormuş. Kilise insanlarla dolup taşıyormuş bile. Bütün yerler doluymuş ve yaşlı anne her zamanki yerine oturmak istediğinde oranın da dolu olduğunu görmüş. Bütün sıra tıklım tıklım doluymuş. Cemaate baktığında hepsinin ölmüş akrabaları olduğunu görmüş. Hepsi eski kıyafetlerini giyiyormuş ve hepsinin yüzleri de solgunmuş. Konuşmuyorlarmış ve ilahi de söylemiyorlarmış. Ama kiliseyi hafif bir uğultu ve yakınma doldurmuş. Derken aralarından cesur ve yaşlı bir kadın yaşlı anneciğe yaklaşarak ona şöyle demiş. Şu sunağa bak, orada çocuklarını göreceksin. Yaşlı annecik oraya bakınca iki çocuğunu görmüş. Biri ipe asılmış, diğeri bir tekerleğe çivilenmiş. Gördün mü demiş. Hayatta kalsalardı sonları böyle olacaktı ve Tanrı onları masum çocuklar olarak yanına alamayacaktı demiş. Yaşlı annecik titreye titreye eve geri dönmüş ve diz çökerek bu sıkıntıları kendine göstermediği için Tanrı'ya hem dua etmiş hem de şükretmiş. Üç gün sonra da yatağında ölmüş. Bu masal da burada bitmiş. Hayat suyu. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Zamanlardan bir zamanda bir kral varmış. Ama bu kral çok hastaymış. Kimse onun iyileşeceğini ummuyormuş. Bu yüzden üç oğlu o kadar üzgün, o kadar üzgünmüş ki her gün bahçeye çıkıp ağlıyorlarmış. Derken karşılarına yaşlı bir adam çıkmış ve neye üzüldüklerini sormuş. Çocuklar babalarının çok hasta olduğunu ve öleceğini, artık hiç kimsenin ona yardım edemeyeceğini söylemişler. Bunun üzerine yaşlı adam, ben bunun çaresini biliyorum demiş ve eklemiş. Eğer hayat suyundan içerse iyileşir. Ancak bu suyu bulmak çok zordur. Büyük prens, ben bulurum diyerek yaşlı kralın yanına varmış ve onu iyileştirecek olan hayat suyunu aramak için izin istemiş. Kral, olmaz, bu çok tehlikeli bir iş. Bırakın ben öleyim daha iyi demiş. Ama oğlu o kadar yalvarmış ki sonunda babasını razı getirmiş.
Prens, suyu bulup getirirsem babamın en sevgili oğlu olup tahta konarım diye içinden geçirmiş ve atıyla yola çıkmış. Bir süre gittikten sonra karşısına bir cüce çıkmış. Acelen ne böyle, nereye gidiyorsun diye sormuş. Kibirli prens, hadi oradan bacaksız, sen bilme daha iyi diyerek atıyla yoluna devam etmiş. Ama cüce bu duruma çok kızmış ve ona lanet okumuş. Prens çok geçmeden bir dağ yoluna girmiş ve ilerledikçe yol daralmaya başlamış. Öyle ki en sonunda atından bile inememiş ve bulunduğu yerde sıkışıp kalmış. Hasta kral uzun zaman oğlunu beklemiş. Ama o geri dönmemiş. Bunun üzerine ortanca oğlu, "Baba izin ver de hayat suyunu aramaya ben gideyim" demiş. Aynı anda "Kardeşim öldü, taht bana kalacak" diye geçirmiş aklından. Kral önce onu göndermek istemediyse de sonunda razı gelmiş. Prens aynı şekilde kardeşinin yolundan gitmiş. Aynı cüce karşısına çıkarak ona böyle hızlı hızlı nereye gittiğini sormuş. Prens tıpkı abisi gibi "Hadi oradan bacaksız, sen bilmesen de olur" diyerek arkasına bir daha bakmaksızın yoluna devam etmiş. Cüce ona da lanet okumuş. O da tıpkı ağabeyi gibi dar bir yolda sıkışıp kalmış. Ne bir adım ileriye gidebilmiş ne de geri çıkabilmiş. Ortanca prens de geri dönmeyince en küçük prens hayat suyunu aramak istemiş. Kral babası başta ona izin vermediyse de sonunda onun da ısrarlarına dayanamamış ve razı gelmiş. Küçük prens de aynı cüceyle karşılaşmış. Cüce ona bu kadar aceleyle nereye gittiğini sormuş. Delikanlı durmuş. Onunla bir süre dertleştikten sonra hayat suyunu arıyorum. Babam ölümcül bir hastalığa yakalandı da diye açıklamış. Onu nerede bulacağını biliyor musun diye sormuş cüce. Hayır, bilmiyorum demiş prens. Sen kardeşlerin gibi uygunsuz ve küstah davranmadın. Bu yüzden sana o suyu nerede bulacağını söyleyeceğim. Büyülü bir şatonun avlusundaki bir çeşmeden gürül gürül akıyor. Ama sakın şatoya zorla girme. Ben sana demir bir çubukla iki somun ekmek vereceğim. Şatonun demir kapısını demir çubukla üç kez vurdun mu açılıverir. İçeride girişi gözeten iki tane aslan yatar. Onlara birer somun ekmek verdin mi sana bir şey yapmazlar. O zaman hemen gidip saat on ikiye vurmadan hayat suyunu alırsın. Ama eğer geç kalırsan kapı kendiliğinden kapanır, sen de orada hapis kalırsın demiş. Prens teşekkür ederek demir çubukla iki somun ekmeği cüceden alıp yola koyulmuş. Şatoya vardığında her şey cücenin söylediği gibi olmuş. Demir çubukla üçüncü vuruştan sonra kapı açılmış.
Prens aslanları ekmekle yatıştırdıktan sonra şatoya dalmış. Önce karşısına kocaman ve güzel bir salon çıkmış. Bu salonda büyülenmiş prensler oturmaktaymış. Delikanlı onların parmaklarındaki yüzükleri çıkarmış. Yerde bir kılıç ve bir ekmek görmüş. Onları da almış. Ondan sonra bir başka odaya girmiş. Burada çok güzel ve genç bir kız görmüş. Kız onu görünce çok sevinmiş. Delikanlıyı öperek ona kendisini büyüden kurtardığını, bu yüzden tüm varlığının artık onun olduğunu ve bir yıl sonra tekrar geldiğinde kendisiyle evleneceğini söylemiş. Sonra hayat suyunun aktığı çeşmenin yerini tarif etmiş. Ancak acele etmesini ve suyu saat on ikiden önce almasını da tembihlemeyi ihmal etmemiş. Prens gittiği bir başka odada güzel ve yeni yapılmış bir yatak görmüş. Çok yorgun olduğu için biraz dinlenmek istemiş ve yatağa yatar yatmaz da uyumuş. Uyandığında saat on ikiye çeyrek varmış. Dehşetle yerinden fırlayarak çeşmeye koşmuş. Duvarda asılı bir maşrapayı alıp suyla doldurduktan sonra hızla oradan uzaklaşmış. Tam demir kapıdan çıkarken saat on ikiyi çalıyormuş. Kapı kendiliğinden o kadar sert bir şekilde kapanmış ki prensin topuğunu sıyırıvermiş. Ama prens hayat suyunu bulduğu için seviniyormuş. Evin yolunu tutmuş ve bu arada cücenin bulunduğu yerden tekrar geçmiş. Cüce ekmekle kılıcı görür görmez, "Bunları almakla çok iyi ettin. Kılıçla bütün bir orduyu yenersin. Ekmekse tüm dünyayı doyurur" demiş. Prens abileri olmadan babasının yanına gitmek istememiş. "Sevgili cüce, bana kardeşlerimin nerede olduğunu söyleyebilir misin? Onlar hayat suyunu bulmak için benden önce yola çıktılar. Ama geri dönmediler" demiş. "Onlar iki dağ arasında sıkışıp kaldı" diye cevap vermiş cüce. "Böyle olmasını ben istedim. Çünkü bana karşı çok uygunsuz davrandılar." Bu kez prens abilerinin serbest kalması için cüceye yalvarmış. Cüce onu kıramamış. Ama onlardan kendini koru çünkü ikisi de kötü yürekli diye uyarmış. Prens abilerine kavuşunca sevinmiş ve onlara hayat suyunu nasıl bulduğunu, nasıl bir maşrapa suyu beraberinde getirdiğini, güzel prensesi nasıl özgürlüğüne kavuşturduğunu, onun kendisini nasıl bir yıl boyunca bekleyeceğini anlatmış. Bir yıl sonra bu prensesle evlenecek ve büyük bir devletin başı olacakmış. Sonra her üçü de yola koyulmuş.
Derken açlık ve savaşın hüküm sürdüğü bir ülkeye gelmişler. Kralın başı beladaymış çünkü kıtlık baş göstermiş. Prens önce ona yanındaki ekmeği vermiş. Bununla tüm halkın karnı doymuş. Sonra kılıcı vermiş. Kral bununla düşman ordusunu yenmiş. Böylelikle ülkesi barış ve refaha kavuşmuş. Bunun üzerine prens ekmekle kılıcı geri almış. Üç kardeş yine yola koyulmuşlar. Savaş ve açlığın hüküm sürdüğü iki ülkeden daha geçmişler. Prens her seferinde krallara ekmekle kılıcını vermiş ve sonuçta üç ülkeyi de mahvolmaktan kurtarmış. Daha sonra bir gemiye binerek denize açılmışlar. Yolculuk sırasında prensin abileri, "Hayat suyunu en küçüğümüz buldu, biz başaramadık. Babamız aslında bizim hakkımız olan tahtı ona bırakacak. Mutluluğumuz elden gidecek" diye aralarında konuşmaya başlamışlar. Küçük prense kin bağlamışlar ve onu mahvetmeye karar vermişler. Onun derin bir uykuya dalmasını beklemişler. Sonra maşrapadaki suyu kendilerinin kabına boşaltmışlar ve onun yerine deniz suyu koymuşlar. Eve vardıklarında küçük prens krala maşrapayı uzatarak bundan içmesini, o zaman tekrar sağlığa kavuşacağını söylemiş. Kral acı deniz suyundan birkaç yudum içince eskisinden daha fena hasta olmuş. Sızlanıp dururken diğer iki prens küçük kardeşlerini suçlamışlar. Krala gerçek hayat suyunu vermişler. Kral birkaç yudum içer içmez hastalığı iyileşmeye başlamış ve gençlik günlerindeki gibi sağlam ve güçlü olduğunu hissetmeye başlamış. Bunun üzerine abileri küçük prensle alay etmişler. Hayat suyunu sen buldun, bunca zahmete sen katlandın ama mükafatını biz gördük. Aslında akıllı olup gözünü dört açmalıydın. Sen gemide uyurken biz o suyu aldık, sana da deniz suyu verdik. Bir yıl sonra ikimizden biri o güzel prensesi alıp getirecek. Ama sakın bize ele vermeye kalkma. Bu konuda tek kelime edersen canından olursun. Susarsan hayatını bağışlarız demişler. Yaşlı kral küçük oğluna çok kızmış. Onun kendisini öldürmeye kalkıştığını zannetmiş. Bu nedenle sarayın önde gelenlerini toplayarak onun hakkında bir karar aldırtmış. Prens gizlice kurşuna dizilecekmiş. Ve bir gün prens hiçbir şeyden habersiz ava çıktığında kralın avcısı ona refakat etmiş. Epey yol alarak bir ormana varmışlar. Ancak avcı o denli hüzünlüymüş ki prens ona "Neyin var senin?" diye sormuş. Avcı "Söyleyemem" demiş. Prens diretmiş. "Söyle söyle, ne olursa olsun seni bağışlayacağım." Şey demiş avcı. Kral emretti. Sizi tüfekle öldürecekmişim.
Prens dehşet içinde kalmış ve "Dinle beni avcı, bırak beni yaşayayım. Benim giysilerimi sen al, senin eskilerini bana ver" demiş. Avcı, "Seve seve efendim, zaten sizi öldüremezdim" diye cevap vermiş. Giysilerini değiş tokuş yapmışlar. Avcı saraya dönmüş. Prens ormanda yoluna devam etmiş. Aradan bir süre geçmiş. Derken bir gün krala en küçük oğluna verilmek üzere üç araba dolusu altın ve elmas gönderilmiş. Bu arabalar vaktiyle kılıcını ve ekmeğini vererek ülkelerini düşmandan ve açlıktan kurtaran genç prense şükranlarını bildiren üç kraldan geliyormuş. O zaman yaşlı kral, "Yoksa benim oğlum suçsuz muydu?" diye geçirmiş aklından ve sarayın önde gelenlerine, "Umarım yaşıyordur. Onu öldürtmek istediğim için o kadar üzgünüm ki" diye yakınmış. "O yaşıyor efendim" diye söze karışmış avcı. "Kralımın emrini yerine getirmeye gönlüm razı olmadı" diyerek ona her şeyi anlatmış. Kral çok rahatlamış. Tüm komşu krallıklara haber salarak oğlunun bağışlandığını, yani tekrar eve dönebileceğini bildirmiş. Bu arada şatodaki prenses bulunduğu şatodan başlamak üzere altından pırıl pırıl bir yol yaptırmış ve adamlarına "Bu yoldan sağa sola sapmaksızın geçeni içeri alabilirsiniz. O beklenen kişidir. Yoldan sapanları sakın içeriye almayın" diye emretmiş. Bir yıl sonra en büyük prens kendisini kralın kızına onun kurtarıcısı olarak takdim etmek üzere çarçabuk yola çıkmış. Niyeti kızla evlenip servete konmakmış. Atına atlayıp şatoya varmış. Ancak o güzel altın yolu görünce bunun üzerinden atla gidersem çok yazık olur diye düşünmüş ve yolun sağından gitmiş. Giriş kapısına varınca askerler doğru kişi olmadığı gerekçesiyle onu geri göndermiş. Aradan çok geçmeden ortanca prens çıka gelmiş. Altın döşeli yola atının bir ayağı henüz değmişken o da üzerine basılırsa yazık olacak diye düşünerek yolun sol tarafından gitmiş. Ana kapıya geldiğinde askerler aynı şekilde onu da doğru kişi olmadığı gerekçesiyle geri göndermiş. Üçüncü prens tam bir yıl dolduğunda ormanı terk ederek sevgilisine kavuşup dertlerini unutmaya karar vermiş ve yola koyulmuş. Aklı fikri hep kızda olduğu için altın döşeli yolu görmemiş bile. Atıyla üzerinden geçmiş. Ana kapıya vardığında içeri alınmış. Kralın kızı onu büyük bir sevinçle karşılamış. Kurtarıcısının nihayet geldiğini, ülkeyi artık onun idare edeceğini, elbette kendisiyle evleneceğini ve ölene dek mutlu yaşayacaklarını ilan etmiş.
Kralın kızı babasının haber göndererek onu çağırttığını ve bağışladığını bildirmiş. Bunun üzerine prens atına atlayarak babasının yanına varmış ve kardeşlerinin kendisini nasıl aldattıklarını bir bir anlatmış. Yaşlı kral abilerini cezalandırmış ve ikisini de sürgüne göndermiş. Böylece bir daha geri dönememişler. Kısa bir zaman sonra prens ve prenses muhteşem bir düğünle evlenmişler ve ömürlerinin sonuna kadar mutlu bir hayat sürmüşler. Bu masal da burada bitmiş. Başka bir masalda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.